Merhaba. Bu dersimizde İngilizce'de tercihlerimizden bahsederken kullandığımız would rather ve prefer yapılarının kullanımını öğreneceğiz. Her ikisi de tercih etmek anlamına gelen bu ifadelerin cümleye kattığı anlam aynı olsa da kullanım şekilleri arasında bazı küçük farklar var. İlk olarak geçen dersten tanıdığımız prefer kelimesiyle başlayalım. Gerunds infinitives konusunu anlattığım bir önceki dersimde prefer kelimesinden sonra hem gerund hem de infinitive kullanabileceğimizden bahsetmiştim ve sıcak çikolata içmeyi tercih ederim anlamına gelen şu iki cümleyi kurmuştum. I prefer drinking hot chocolate. I prefer to drink hot chocolate. Bu iki cümle arasında anlam açısından hiçbir fark yok ve iki şekilde de kullanabiliriz. Ancak tabii bu cümleleri devam ettirerek neyi neye tercih ettiğimizi de söylemek istersek bu sefer işler değişiyor. Mesela cümlemizi sıcak çikolata içmeyi buzlu çay içmeye tercih ederim şeklinde değiştirecek olursak yine gerund ve infinitive yapıyı kullanabiliyoruz ama araya bazı yardımcı oyuncular giriyor. Mesela gerund kullandığımız ilk cümlede to kelimesi işin içine giriyor. Ancak bu to infinitive olan to değil, edat olan to. Yine geçen dersten hatırlarsanız edatlardan sonra gerund kullanıyorduk. Dolayısıyla cümlemizin yine ing takısı almış drink kelimesiyle devam etmesi gerekiyor. Artık neye tercih ettiğimizi söylemenin de vakti geldi. I prefer drinking hot chocolate to drinking iced tea. Bu örnekte olduğu gibi cümlenin her iki tarafındaki fiilimiz aynıysa fiili ikinci kez yazmaya bile gerek kalmıyor ve pratik olması açısından şöyle de diyebiliyoruz. I prefer drinking hot chocolate to iced tea. Bazen de her iki taraftaki fiil aynı olmayabiliyor. Mesela sıcak çikolata içmeyi hamburger yemeye tercih edebilirim demek isteyebiliyoruz ve şöyle söylüyoruz. I prefer drinking hot chocolate to eating hamburger. Tabi bu durumda kısaltma yapmak adına ikinci fiili yazmazsak fiillerimiz farklı olduğundan yanlış anlaşılabiliriz. Şöyle yani, I prefer drinking hot chocolate to hamburger. Sıcak çikolata içmeyi hamburger içmeye tercih ederim. Şimdi bir de infinitive kullandığımız yapıyla baştaki cümleyi kurarak sıcak çikolata içmeyi buzlu çay içmeye tercih ederim demeye çalışalım. Infinitive yapıda zaten halihazırda bir to kelimesi geçtiği için ikinci kez bir to kelimesi kullanmak tuhaf olacaktır. Bu yüzden bu sefer to yerine nokta noktadan ziyade anlamına gelen rather than ifadesini kullanıyoruz. Devamında ise çok farklı bir şey yaparak ne gerund ne de infinitive kullanıyoruz ve fiili doğrudan yalın halde yazıyoruz. I prefer to drink hot chocolate rather than drink iced tea. Yani rather than yapısının böyle bir ayrıcalığı var. Yine gerund kullanımında olduğu gibi iki taraftaki fiil aynıysa ikinci kez yazmamıza da gerek kalmıyor ve şöyle de diyebiliyoruz. I prefer to drink hot chocolate rather than iced tea.
Daha da kısaltmak istersek rather than yapısındaki rather kelimesini atarak şöyle de söyleyebiliriz ve yanlış olmaz. I prefer to drink hot chocolate than iced tea. Yok, bana bu da yetmez, daha da kısaltmam lazım diyorsanız fiilleri işin içine hiç karıştırmadan prefer kelimesinden sonra doğrudan bir nesne de getirebilirsiniz ve sıcak çikolatayı buzlu çaya tercih ederim diyebilirsiniz. Şöyle yani, I prefer hot chocolate to iced tea. Bu örnekteki gibi bir kullanımda to'yu than'e tercih ediyoruz. Yani şöyle, we prefer to to than. Tabii her zaman tercih ettiğimiz şeylerden bahsetmek istemeyebiliriz. Bazen de neyi tercih etmediğimizi söylememiz ya da birinin neyi tercih ettiğini sormamız gerekebilir. Bu durumda prefer fiiline normal bir fiil gibi muamele ederek farklı zamanlarda çekimleyebiliriz. Örneğin farklı zamanlardaki şu soru cümlelerinin ve olumsuz cümlelerin İngilizcelerine bakalım. Burada kalmayı tercih etmez. She doesn't prefer to stay or staying here. Onların kölesi olarak yaşamayı tercih etmeyeceğim. I'm not going to prefer to live or living as their slave. Sessiz kalmayı mı tercih etti? Did he prefer to remain silent? Çay mı yoksa kahve mi tercih edersiniz? Do you prefer tea or coffee? Prefer kelimesiyle ilgili bu kadar bilgi yeter. Biraz da would rather ifadesine bakalım. Bu ifadenin içinde geçen rather kelimesinin than kelimesiyle birleşerek prefer ile kurulmuş infinitive cümlelerde nasıl kullanıldığını şu örnekte görmüştük. I prefer to drink hot chocolate rather than drink iced tea. Şimdi öğreneceğimiz yapıda ise rather ve than'in arası açılıyor. Would ile rather arasında ise bir yakınlaşma başlıyor. Yani özetle would rather kombinasyonu prefer fiili gibi tercih etmek anlamını veriyor. Yine sıcak çikolata ve buzlu çay örnekleri üzerinden gidelim ki arada sadece değişen şeyleri görerek farkları daha iyi kavrayalım. Öncelikle çok basit olan ilk cümleyi siz kurarak sıcak çikolatayı tercih ederim demeye çalışın.
I would rather hot chocolate.
Bunu neden yaptığımı sorabilirsiniz.
Sormam la! Her soruşumda kandırırsın beni. Peki la. Söyle bakalım, niye yaptın?
Çünkü would rather yapısından sonra nesne gelmez. Bu ayrıcalık yalnızca prefer kelimesine özgü. Dolayısıyla bu cümleyi ancak şöyle söyleyebiliyoruz. I prefer hot chocolate. Demek ki would rather ile kuracağımız bir cümlede fiil olması gerekiyormuş. O zaman sıcak çikolata içmeyi tercih ederim demeye çalışalım. Cümleye şöyle başlıyoruz. I would rather. Sonrasında gerund mı yoksa infinitive mi kullanacağımız konusunda kafamız dinç olsun. Çünkü ikisini de kullanmayacağız.
Huh?
Tıpkı than kelimesinden sonra olduğu gibi fiili yalın halde yazacağız.
Daha sonra da neyi tercih ediyorsak onu yazıyoruz. I would rather drink hot chocolate. Şimdi bir adım daha ileri gidip sıcak çikolata içmeyi buzlu çay içmeye tercih ederim cümlesini would rather ile kurmaya çalışalım. Şuraya kadar kurmuştuk zaten. Sonrasında prefer kullanımında olduğu gibi to değil than kelimesi işin içine giriyor ve şöyle diyoruz. Than kelimesinden sonra da fiili yalın halde getirmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Öyleyse şöyle devam ediyoruz. I would rather drink hot chocolate than drink iced tea. Yine iki taraftaki fiilimiz aynıysa ikincisini söylemesek de oluyor. I would rather drink hot chocolate than iced tea. Would rather yapısıyla da olumsuz cümleler ve soru cümleleri kurabiliyoruz. Ancak would kelimesinin varlığından ötürü işler biraz değişiyor ve zamanların genel geçer kurallarını bu yapıya uygulayamıyoruz. Mesela olumsuz bir cümle kurmak istediğimizde wouldn't rather değil, would rather not ifadesini kullanıyoruz. Birkaç örnek cümle kuralım. Dairesini biriyle paylaşmayı tercih etmez. She would rather not share her flat with anyone. Hazirana kadar beklemeyi tercih etmezler. They would rather not wait until June. Would rather ile soru cümlesi kurarken de would ile rather kelimelerinin arasını açıp araya özneyi yerleştiriyoruz. Mesela bu iki cümleyi soru cümlesine dönüştürüp şöyle demeye çalışalım. Dairesini biriyle paylaşmayı tercih eder mi? Would you rather share your flat with anyone? Hazirana kadar beklemeyi tercih ederler mi? Would they rather wait until June? Prefer kelimesi normal bir fiil gibi muamele gördüğünden tüm zamanlarda ve tüm modallarla beraber kullanılabiliyordu. Would rather için ise hayat bu kadar toz pembe değil. Her şeyden önce bu ifade özünde tercih eder anlamına geldiği için tercih edecek, tercih etti, tercih etmeli gibi anlamlar kazanamıyor. Peki o zaman bu ifadeyle sadece geniş zamandaki tercih etme durumlarını mı anlatabiliyoruz derseniz cevabım yine hayır. Çünkü would rather'ın gizli bir silahı daha var. Past perfect tense, yani mişli geçmiş zaman cümleleri. Hani Türkçe'de bazen kullandığımız yapmış olmayı tercih ederim, gitmiş olmayı tercih ederim gibi ifadeleri İngilizce'de would rather artı have artı fiil 3 yapısını kullanarak söylüyoruz. Bunlarla da birkaç örnek cümle kuralım. I would rather have moved somewhere else. Başka bir yere taşınmış olmayı tercih ederim. I would rather have seen that film at the cinema than on television. O filmi televizyon yerine sinemada izlemiş olmayı tercih ederim. Would rather kullanımında bilmemiz gereken bir ayrıntı daha var. Bu kullanımda ilk olarak tercih eden tarafı özne olarak yazıyorduk. Sonrasında da tercih edilen şeyi yazıyorduk. Ancak birinin bir şeyi yapmasını tercih etmek veya etmemek söz konusu olduğunda, başka bir deyişle cümleye farklı bir özne girdiğinde cümlenin ikinci kısmını diili geçmiş zamanla söylüyoruz. Örneklerle açıklayalım.
Onu havaalanına götürmeni tercih ederim. I would rather you took him to the airport. Bana daha geniş bir oda vermelerini tercih ederim. I would rather they gave me a larger room. Akşam saat 11'den sonra aramamanı tercih ediyor. She would rather you didn't phone her after 11 p.m. Yani cümlelerin ikinci kısmı her ne kadar dili geçmiş zamandaymış gibi görünse de aslında hepsi de geniş zaman anlamı katıyor. Would rather yapısının bu özelliğini kullanarak bizden istenen bir izni de kibarca reddedebiliyoruz ve o da geniş zamanda oluyor. May I smoke in here? Burada sigara içebilir miyim? I would rather you didn't. İçmemenizi tercih ederim. Kural her ne kadar böyle olsa da diller yaşayan varlıklar olduğundan günlük konuşmada bu kural gözetilmeyebiliyor ve özneler farklı dahi olsa iki tarafta da geniş zaman kullanılabiliyor. Siz yine de bir sınava hazırlanmak için bu videoyu izliyorsanız, sınavı hazırlayan ve başını kumdan çıkartmayan kurumlar gibi davranarak dili geçmiş zaman getirin. Would rather yapısını da anladıysak biraz da kullanım yerleri üzerinde duralım. Aslında aralarında öyle çok büyük kullanım farkları olmasa da prefer kelimesini daha genel tercihlerimiz için kullandığımızı belirtmekte fayda var. Would rather ise biraz daha ana ve olaya özgü kaçıyor. Mesela hem prefer hem de would rather ile kurduğumuz sıcak çikolata içmeyi buzlu çay içmeye tercih ederim cümlelerini ele alalım. Prefer ile kurduğumuz cümle genel alışkanlığımızı anlatıyor. Would rather ile kurduğumuz cümle ise muhtemelen o anda bize sorulan sıcak çikolata mı yoksa buzlu çay mı alırsınız sorusunun cevabını veriyor diyebiliriz. Yine de bu ikisini ayıran net bir çizgi yok ve dolayısıyla kullanım yerleri açısından rahat olabilirsiniz. Son olarak ise would rather ve prefer evliliğinden olan bir yapıyı takdim etmek istiyorum. Would prefer. Bu da İngilizce'de o ana özgü tercihler anlatılırken sıkça duyacağınız bir kullanım. Would prefer yapısı da would rather gibi geniş zaman anlatıyor ama would rather'dan farklı olarak peşinden bir nesne de gelebiliyor. Hani şu would rather ile kuramadığımız sıcak çikolatayı tercih ederim cümlesini bununla kurabiliriz mesela. I would prefer hot chocolate. Would prefer kullanımında peşinden bir nesne değil de fiil gelecekse fiilimiz infinitive şeklinde geliyor. Yani başında to oluyor. Sıcak çikolata içmeyi tercih ederim diyelim mesela. I would prefer to drink hot chocolate. Olumsuz cümlede ise to kelimesinden önce not kullanıyoruz. Aynı cümleyi olumsuz yaparak sıcak çikolata içmeyi tercih etmem diyelim. I would prefer not to drink hot chocolate. Biraz daha ileri gidip neyi neye tercih ettiğimizi de söylemek istersek prefer kullanımında olduğu gibi rather than ya da kısaca than koyarak iki cümleyi bağlayabiliyoruz. Sıcak çikolata içmeyi buzlu çay içmeye tercih ederim diyelim. I would prefer to drink hot chocolate rather than drink iced tea.
Son olarak rather kelimesi üzerinde durmak istiyorum. Would rather veya rather than demedim çünkü bu kelime bazen tek başına bir adverb yani zarf olarak da kullanılabiliyor. Bu durumda tamamen farklı bir anlama sahip oluyor ve oldukça, epey anlamına gelen quite kelimesinin eş anlamlısı oluyor.
Hocam quiet sessiz demek değil miydi?
Bu hep karıştırılır. Şöyle özetleyelim. Quite, oldukça, epey. Quiet, sessiz, sakin. Quit, bırakmak, terk etmek. Her neyse, biz rather ile örnek cümlelerimizi kurarak konuyu noktalayalım. He is rather tall compared to his brother. Erkek kardeşine kıyasla oldukça uzun. The poem was rather touchy. Şiir oldukça dokunaklıydı. Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini PDF dosyası olarak indirmek için konuanlatımı.com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özelders.com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
Would you rather be dead? No. Would you rather die here on your knees in the back of a convenience store?
No, please no.
I would rather share one lifetime with you than face all the ages of this world alone.
Would you rather be a great Roman warrior like Julius Caesar?
I'd rather discuss that in private.
Look, I'd rather Mr. Earl didn't know about me borrowing.
Mr. Wayne.
No way! I'd rather be his whore than your wife.
You'd rather he had the crush on you.
I'd rather we talked about this when we were alone.
Thank you. It was rather wonderful.
We're flying?
Would you rather drive?
You didn't take it, did you?
Would you prefer a lie or the truth?
I would prefer not to push the engines until they've been properly run in.
Truman prefers his cell.
Would you prefer I made a joke? Oh, I don't think you know what those are.
It's not anything that can be identified because it prefers not to be.
Oh, yeah, I forgot. You still prefer your cat to the real thing.
I would prefer not to kill Dr. Calvin.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Burada gördüğünüz 5 cümle sanki kitaptaki ilk 5 cümleymiş gibi görünse de aslında değiller. Bu derste öğrettiğim her ayrıntıyı ölçen cümleleri gelişigüzel olarak seçtim. Ben genellikle çayı tercih ederim cümlesinde hem genel bir tercih anlatıldığından hem de tercih etmek kelimesinden sonra bir nesne yani çay kelimesi geldiğinden sadece prefer kullanabiliriz. I usually prefer tea. İkinci cümle birincinin aynısı fakat neyi neye tercih ettiğimiz de yazılmış. Dolayısıyla prefer kelimesini kullanacağız ve arada da to kelimesine ihtiyaç duyacağız. I usually prefer tea to coffee. Üçüncü cümleyi de aslında prefer ile yapabiliriz ama bu cümlede would rather ile yapmamız istenmiş. Dolayısıyla hem would rather'ı kullanacağız hem de neyi neye tercih ettiğimizi söylerken than kelimesine ihtiyaç duyacağız. I would rather drink tea than drink coffee. Senin yerine benim seçmemi tercih eder misin cümlesinde would prefer ile kurmamız gereken bir soru cümlesi var. Dolayısıyla would ile prefer'ın arasını açıp araya özneyi koymamız gerekiyor. Would you prefer me to choose for you? Senin seçmemeni tercih ederim cümlesinde iki taraftaki öznemiz farklı. Dolayısıyla ikinci kısımda simple past tense kullanacağız. I would rather you didn't choose. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.